Merhaba, ben Greg. Bu da benim ailem. Golden Family'ye hoş geldiniz. Bugün bir karınca çiftliği aldım. Onlarca karıncam olmuştu. Onlara ben bakacaktım artık. Onları biraz izledikçe çok küçük olduklarını fark ettim. Ben de böyle küçük olsam nasıl olurdu diye düşündüm. <laughs> Haha, tipim çok iyi olmuştu. Karınca Greg diye bir dizinin olduğunu düşünsenize, çok komik. Başrol Karınca Greg. Karınca Greg'in maceraları. Düşüncesi bile komik geliyor. Karınca olsam ne yapacağımı düşündüm. Karıncalar yazın yiyecek toplar, kışın da bunları yerdi. Ben de her karınca gibi yiyecek bulmaya gittim. Yoldan geçen diğer karıncalar yiyeceğin nerede olduğunu bana söylüyorlardı. Yiyecekleri bir süre boyunca topladım. Her şey normaldi. Yine bir kırıntı almaya gidiyordum. Tam yiyeceği alırken bir ses duydum. Bu acaba düşündüğüm şey miydi? Korkmaya başladım. Birden karşıma bir kurbağa çıktı. Ve kocaman diliyle beni yakalayıp sonra birden sıçrayarak uyandım. Rüya olduğunu fark edince biraz rahatladım. Düşünürken uyuyakalmışım. Ha, bu arada karıncalar çok güçlü canlılar. İnsan boyutunda olsalar kafanızı bile koparabilirler. O yüzden iyi ki küçük kalmaları daha iyi.
Can you see the sun is shining on me? It makes me feel so free, so alive. It makes me want to survive. And the sky.